Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman 99 gece hayatta kalma videosu çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni bir güncelleme geldi ve bu güncellemede arkadaşlar böyle kazanda iksirler yapabiliyorsunuz. Bugün yanımda iki kişi var. Biri Nur, diğeri ise Azra arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onlar da hatta şimdi chat'e yazacağım. Bakın konuştuk onlarla. Güncelleme o deriniz ola. Haberiniz ola. Şimdi arkadaşlar bu iksirler için gereken bazı belli başlı malzemeler var arkadaşlar. Şimdi mesela gösteriyorum. Bunun için işte et istiyor. Sonra böyle bir çiçek istiyor ve de tavşan ayağı istiyor arkadaşlar. Şimdi bizler bu eşyaları bulup iksir yapacağız. Bakın bir sürü var. Ya da farklı bir şeyden yapabiliyor muyuz? Yok, illa bundan yapmamız lazım. Farklı farklı eşyalar var. Hepsi ayrı dünyalarda dolaşıyor. Tamam. Azra öldü. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Zordan öldü, anlamadım. Çekelim yavaş yavaş yanımıza. Tamam, sıkıntı değil, ben bandaj bulurum. Nur da var zaten. Nur da bandaj bulur arkadaşlar. Alayım kızı. Şimdi alalım. Çete bir şey yazmıyor. Şimdi yanımda. Bandajın var mı Nur? Nur. <gasps> Nur bandajın var mı? Aras oynadı. 2 dakika oyunumu bozmuş. Of. Sıkıntı değil. Birleşik yazdım. Nasıl bir Türkçem var. Sıkıntı değil arkadaşlar. Ben bandaj bulacağım Nur. Tamam dedi. Hemen gidiyoruz. Şunu da yiyeyim yolda. Canım çekti. Şimdi koşalım. Yani bugün biraz zor bir gün olacak. Çünkü arkadaşlar daha çok oyunu bilmiyor. Ona öğretmem lazım. Yani biliyor da oyunu. Bizim kadar fazla gün hayatta kalmadığı için ona bayağı bir yardımcı olacağım. Geyik daha dakika bir gol bir dur. Bir dur. Tamam, geyiğin bugün inadı inat olacak bize. Ekstra zorluklarla karşı karşıyayız. Sabah olacak mı? Hemen de pençe at. Huysuz geyik. Neyse arkadaşlar, hiç kimse benim moralimi bozamaz. Nur teşekkürler. Mantıklı eşyalar yaptığın için kardeşim. Bir tane daha vur. Yaptın mı Raf? Yapmadın galiba. Arkadaşlar bakın ben şekerlerle güzel eşyalar satın aldım. Onları şimdi size göstereceğim. Benimkini de göstereyim. Şimdi bandaj bulmaya devam ki. Arkadaşlar bandaj çıkabilir, ondan ümitliyim. İnşallah ümidim boşa gitmez arkadaşlar. Şimdi paşa paşa bekleyecek <laughs> Azra.
Çıkmadı. Mum bulduk. Koyalım, belki bize bandaj verir. Sen de hemen gel. Nereden çıktın? Hemen devam edelim. Devam edelim. Şuradaki sandıktan çıkar mı? Arkadaşlar. Güçlü el feneri çıktı. Dakika bir gol bir. Azıcık. Ya siz de bir rahat bırakın ya. Ne oluyor? Hastanede bandaj vardır. Ara sonra 2 dakika içerideydim gidip. <laughs> Ya akılsız başım. Ama arkadaşlar şanslı bir gününde Azra. Ben buldum. Ben buldum. Aras 2 dakika Aras oynadı, 2 dakika olmuş. Ah, al al alma. Ben çıkıyorum. Dur ona yardım edelim. Yiyor musun sen onu? Yok. Hadi. Hadi hadi. Hadi hızlı ol. Bugün çok işimiz var. Azra sen şaka yapıyor olmalısın. Oy. Oy. Gökyüzünde garip bir şey uçuyor arkadaşlar. Alienlar var. Uzaylılar. Arkadaşlar onlara da gideceğiz. Sonra tavşan bacağını bulup buraya atacağım arkadaşlar. Ne oldu lan? Nerede? Nasıl? Arkadaşlar. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Neredesin? Burada ölmüş. Yok. Yok. Aras olup duruyor. <laughs> Olup duruyor. Ya bir daha canlandırsam söz vermeyeceğim. Alalım arkadaşlar. Şimdi gidip uzaylılara saldıracağız. Sıkıntı değil diyor. Kıyamam. İçinden şey diyordur. Biz niye bunlarla oynuyoruz? Ah. Arkadaşlar belki şu bandaj verir, ne dersiniz? Gecelerim... Ne? Tamam, sinirlenmeyeceğim. Tamam. Tamam. Herkes. Niye yok? Arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben o alienlara bir saldırı yapacağım. Yani daha önce hiçbir videomda size alien saldırısı göstermemiştim orada ne yaptığımıza falan. Şimdi onu yapacağım. Eğer silah falan çıkarsa Nur'a veya Azra'ya vereceğim. Oradan da buralara gömüleceğim. Gezme. O kimse öleceksiniz birazdan. Beni kafayı tetikletiniz. Şimdi bunu yaptık. Şöyle arkadaşlar bir de şöyle bir sürprizim var size. Bakın ne aldım. Kostüm dolabı. Giriyorum. Favorim açıkçası. Ben bunu seçtim. Hatta bir tane de arkadaşlar hazır seçmişken bunu da yapalım. Yanına koyalım. Alien'ları arayalım. Alien. Yani uzaylıları arayalım. Onun silahlarından bende de var. Ama o patronların olduğu yere gitmeyeceğim. Çünkü o zaman zorçik zorçik oluyoruz arkadaşlar. Maalesef ki ben öyle oluyorum. Üzücü. Her neyse. Tek gidilmez bence. Şu an alienların yani uzaylıların nereye düştüğünü arıyorum. Durun oğlum ya. Onların savaşması lazım arkadaşlar. Baba baba baba.
Tamam, ben buraya daha sonra gelmem lazım. Aa, çok zor günlerden. Arkadaşlar hemen eve gideceğim. Şurada ev gözüken yer. Biri orada öldü. Öbürü şimdi ölecek. Oh, Allah bana sabır versin <laughs> diyorum. Bilgi mimarını sen kurtar Canik. Benim şu an işim var. Geliyorum. Her dakika ölmeyi başaran Azra arkadaşımıza buradan selamlar. Bir çık yav. Alacağım onu, kıza lazım. Dibimdeymiş ya. Sabah olacak. 16 saniye bunlarlayım arkadaşlar. Sıkıntı değil değil. Aa, Aras olup duruyor ya. Bir daha canlansın. Ha, o geçen yazdık. Oh, zor çiki zor çık oldun mu? De gidemedim zaten. Neyse. Artık her adımımda yanımda bir bandajın olması lazım. Gel buraya. Gel gel. Gelsene. Oy oy. Hadi inşallah ölmezsiniz. Yoksa ben burada sinir krizi geçiririm valla. Ben ondan daha iyi nişancıyım. Tamam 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 tamam. Sakin sakin misin? Gidip biraz yemek yiyeceğim. Gene muhtemelen Aras'a verdi kar ikizine yani. Neyse. Ya yapayım diyelim. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Ben de ölürsem zaten komple video bitti. <laughs> Anlayın ki bitti. Çok fena bir durumdayım. Herhalde çektiğim en maceralı video. Bir çuval olmayan ben. Şunu ye. Evet. Azra kimin kucağında diye sormak istiyorum. Benga neredesin? Burada. Ver kız ona. Ver ver. Azra'yı şu an ikimiz de pek dert etmiyoruz. Da muhtemelen şey arıyor Nur arkadaşlar. Ben Azra ya <laughs> gene ara söylüyse var ya şey diyeceğim, arasa verme. Çünkü bize zarar. Aras yine off ve yine brand oluyor mu bir de benim ya. Oy, hepsini tutturdu. Aras yine off ve Brand oynayalım mı bir de benim. Nerede bıraktım onu? Raygan kim ister? Kim gelecek bilmiyorum. Ha, koç var. Rem uyandı. Rem. Rem de bu arada arkadaşlar koçun adı. Şimdi şunu arkadaşıma vereyim şuraya. Şey açacağım, bir de şu çiçeği arayacağım. Tüm artık çıkıp Anlamıyor. Anlamıyor, anlamıyor. Zaten geleceksen gibi ben video çekiyorum şu an arkadaşlar. Şimdi o şeyi yapmak, göstermek istiyorum arkadaşlar size. Geliyor Allah'ıma ya. Oh, tüm kurtaracağız da sen de bir dur. Oha, vermek istiyoruz arkadaşlar, şey yapıyorlar peşinde. O uçuyor. Alo. Şimdi arkadaşlar bandaj arayacağız. Gerçi o arasın çünkü benim şu an. Hah dedim ve arkadaşlar burada çok fena şimşek takıyor. Bir dur. Bir dur. Arkadaşlar tavşan bacağı buldum. Tavşan bacağını Kürtiste vermek yerine gök gürültüsü acıkmış. Arkadaşlar şey buldum. Bakın bunu buldum. Arya bandajım var mı? Ara. Arkadaşlar bu tavşan bacağını bunun içine attığımızda tek bu kalıyor. Tek nereden bulunuyor? O çiçek nereden bulunuyor? Bak her şeyi... Aa, ne oldu lan? Etrafta varmış arkadaşlar. Ben büyük bir şey yapıp her şeyimi içine attım. Neyse, etrafta var diyor. Bu mu? Bunu mu götürüyorum? Etrafta. Bunlardan bahsediyorum. Hani mı zannetti acaba? Ben de bunu alamıyorum ki ama. Arkadaşlar bulamıyorum. Nerede acaba? Nerede? Nerede? Bandaj var. Bir de nerede? Ya karşım git. Hep Aras kankayı. Ama bozdum. Arkadaşlar bulunmuyor bu çiçek. Ben deminden beri bulduğum her şeyi attım. Ama görüyorsunuz yok yani ortada arkadaşlar. Bakın bir dahaki Orman 99 geceki videomda bunu bulmak zorundayım. Ben bunu bir araştırırım arkadaşlar. Üzgünüm yani yapamadım. Çünkü bir dakika. Bir dakika buldum arkadaşlar. Sadece amacım çiçek toplamak. Onu şeyden alabiliyoruz. Neydi o? Çiçekçi. Hemen çiçek topla. 20, en az 20 tane topla. Onu da al. 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bir durun. Dakika bir gol bir. Olamaz. 20 tamam. Tamam arkadaşlar, çözdük olayı. O benim gittiğim yolun tam tersiymiş arkadaşlar. Biri orada bekliyor. Kim? Çok merak ediyor. Evet arkadaşlar. Şimdi inşallah vardır. Al. Hop. Arkadaşlar diktim. Şimdi her yerde bunlardan çıkmak zorunda. Arkadaşlar çözdük ya. Bu kadar burada durup nasıl bunu buraya koyabiliyor? Her yer internet zor. Şimdi arkadaşlar çözdük ya. Demek ki o yüzden üstünde peri işareti varmış. Çözdüm çözdüm. Alelelele body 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 hadi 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 hadi. Cadılar bayramı bu mu? Azra bir ateşe gelsene. Neyse arkadaşlar bir sonraki sabah her yere o çiçeklerden çıkacak. Biz de iş kökten çizeceğiz. O sırada şu evlere gidelim dersiniz. Oh uçtu. <laughs> Güzel bir şey verir misin? Ya gıcık. Eşyalarımı düşürdü. Perit oldum. Gene geliyor. Lütfen. Kurbağa aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kurbağa aldım. Şimdi arkadaşlar her yere bizim bahsettiğimiz şundan dökülmüş olması lazım. Tamam. Şimdi onlardan arıyorum arkadaşlar. Bulursam efsane olacak. Tabii nerede o da ayrı bir soru. Arkadaşlar bulamıyorum. Nerede bunlar? Sanırım kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bulamıyorum. Kafayı fıttıracağım. Çiçek ortada yok. Yok yani arkadaşlar bulamadım. Arkadaşlar bulamadım. Herkesten çok özür dilerim. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım ölüyordu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye. Like atmayı unutmayın.